Herkese merhaba arkadaşlar, SkyCube Survival'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölümde arkadaşlar Nether'a gitmiştik. Biraz Netherite falan toplamıştık. Ve iki tanesini oyun bug'ı yüzünden kaybetmiştik. Ama önemi yok, her neyse. Bu videoda arkadaşlar evimizi yapmak istiyorum artık yani. Uzun bir süreden sonra evimiz olsun diyorum. Buranın etrafındaki camları arkadaşlar ben hep kazdım. İpeksi dokunuş kazmayla hepsini kazdım arkadaşlar. Çünkü o camları demir farmı yaparken kullanacağım. Demir farmını da video dışında mı yapsam, videoda mı yapsam diye çok kararsızım. Çünkü videosunu çekmiştim demir farmının arkadaşlar. İsteyen olursa oradan gidip bakabilir. Video içinde yap derseniz video içinde de yaparım. Arkadaşlar bu kadar yün kastım koyunlardan. Bu kadar cam çıktı. Kazmamın canı bitmek üzere olduğu için bıraktım. Bir de şunu da göstereyim. Video dışı neler yaptığımı. Video dışı pek taş kazmadım da o sıkıntıya sokabilir. Arkadaşlar şurada bir tane koyun spawnlanmış. Şunun içinde. Ben onu aldım. Buraya götürdüm. Çoğalta çoğalta bu kadar koyunumuz oldu. Yün artı ihtiyacımız oldu mu gelip buraya istediğimiz kadar yapabiliriz. Bir de köylülerle ilgilendim arkadaşlar. Sol üst köşede kağıt bebeği gördüyseniz zaten üstündeki zırhlardan anlamışsınızdır. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bayağı bir alışveriş yaptım. Bu şekilde yani bu kadar elmas itemim var. Arkadaşlar iki tane demirci masası koydum. İki tane bileği taşı koydum. Bunlardan ikişer tane olsun. Kazmayı belki biri daha iyi verir dedim. İkisi de aynı verdi. Öldürmek de istemedim. Bu kadar da arkadaşlar demir parçası elde ettim. Bayağı iyi. Biraz da ekmek falan satın aldım arkadaşlar. Lazım olur. Ama ne lazım olur, açlık çekmeyelim diye. Kalkanımız da var. Onu hangisi satıyordu sanırım, zırhçı.
Aynen bu satıyor arkadaşlar. Zırhta ateş koruması bir var ama büyü masası yapınca arkadaşlar ben bunları hepsini daha iyi büyülerle büyülerim. Büyü masası var mı ki adalarda, bir de o var. Bu bölümde dediğim gibi arkadaşlar ev yapmak istiyorum. Evi de buraya yapacağım zaten, yeri belli. Dediğim gibi yorumlarda belirtin. Eğer videoda yapmamı istiyorsanız yorumlarda yazın. Videoda bir gün yorumlara bakarım arkadaşlar. Bir gün içinde yorum gelmezse videoda yapmam. Şimdi ev yapmak için arkadaşlar tahtaya ihtiyacımız var. Tahtalar en aşağıdaydı. Biraz ladin olsun. Kuşumuz azmış. Neyse toplarım, sıkıntı yok. Taş olsun. Ha şunu da göstereyim arkadaşlar. Burada 5 tane Wither iskelet kafamız var. Bir tanesi zaten vardı. Oyun bize vermişti. 4 tane de arkadaşlar ben orada gittim. Wither iskelet spawner var diye. Orada şey yaparken bu kadar kömürle kemik çıktı. Ve 4 tane de Wither iskelet kafası çıktı. Çok şaşırdım. Yağmasız bu kadar çıkıyor mu diye. Hatta bir tane de Nether'da vardı arkadaşlar o sandığın içinde. 6 tane toplamda Wither iskelet kafamız var. Yani 2 tane Wither'lık kafamız var. Keser miyiz bilmiyorum. Şu anki zırhlarla zaten kesemem de. İlerleyen zamanlarda ona da bakacağım. Birazcık şöyle odun alayım. Arkadaşlar biraz orta çağ esintisi yapmak istiyorum. Nasıl olur hiç bilmiyorum ama. Buraya gerek yok. Şu sarmaşık çok sinir gidiyor ha görünce. Bir yandan da hoşuma gidiyor. Karar veremedim ne yapsam. Ben şu ağaçları keseyim arkadaşlar, geliyorum. Altını da bitirdim arkadaşlar, camlarını. Böyle birazcık bahçe kısmını yapmaya başladım. Şimdi bahçe kısmını yapıyorum ama bu ev biraz büyük olacağı için bir yerlerle çakışacak gibi duruyor. Çözemedim. Da hallederiz. O neydi lan? Kedi düştü aşağı. Her neyse ben evin temellerini dağıtıp geliyorum.
Evet, burayı bu şekilde bir boyut belirledim. Yine küçük gelebilir ama yapacak bir şey yok. İki kat yaparız. İkinci katını falan kullanırız. İdare ederiz. Çok da küçük değil yani. Çok aşırı büyük sandık odası yapmam. Büyü masasının olacağı bir yer olur. Fırınların olacağı yer olur. Yatak odası falan derken yine bayağı yer <laughs> kalıyor oluyor ya. Her neyse. Şimdi yanlarını şunlarla dönmek istiyorum arkadaşlar. Güzel bir tasarım çıkartacağım. İnşallah aklımdaki fikir olursa. Şimdi ben arkadaşlar bu sefer evi full bitirip geleceğim. Nasıl bir şey olduğunu öyle size gösteririm. Çünkü şu an çok kararsızım. Videoda evi yapsam şunu şöyle derken video bir yarım saat bir saat geçmek zorunda olur. Çünkü çok kararsızım. Şu an bile bunları bu şekilde mi yapsam yoksa oralara başka bir şey mi koysam diye çok düşünüyorum. Deneme yanılma yöntemiyle arkadaşlar, blok kır koy yöntemiyle bayağı bir uğraşacağım ben. Evi bitirip gelirim. Evet, evi bitirdim ve geldim. Biraz sıradan oldu ama güzel oldu bence. Yani çok büyük değil, çok küçük değil. Şuraları bu şekilde yaptım arkadaşlar. Buralar cam. Buraya ince cam koyacağım. İnce cam koyunca çok güzel gözüküyor buralar. Şurası kapı girişi zaten belli. Burada aynı. Şöyle düşmezsem. Yere arkadaşlar aynen bu şekilde ince camlık yer yaptım. Yani etrafını bunun toprakla döneceğim için şu an toprağım az olduğu için dönmedim. Burayı huşla kapladım. Biraz huş topladım. Ekip dikip arkadaşlar oradan. Üst katı, çatı katını yaptım yani arkadaşlar böyle. Çatı katını şey olarak kullanmayı düşünüyorum. Sandık odası yani mantıklı olarak, bir de gerçek hayatta bile sandık odası genelde çatılar, aman, depolama çatılarda veya en aşağılarda olur arkadaşlar. Ben çatıyı tercih ettim. Bir köşede arkadaşlar ama bir köşesinde arkadaşlar fırın olur çatı katının. Bir köşesinde sandıklar olur. Burada oturma odası falan böyle mutfaktır, o tarz güzel şeyleri yaparım. Üst köşeye büyü masası falan yaparım. Veya büyü masasını hiç belli olmaz, başka bir yere de yapabilirim.
Bu evimiz bu kadar arkadaşlar. Yani buralara cam gelecek. Camları var aslında. İpeksi dokunuş kazmayla almıştım bayağı bir. Ama onu demir farmına kullanmak istiyorum. Demir farmını yaparsam arkadaşlar örs yapıp ismi neydi onun? İpeksi dokunuşlu kazmayı tamir edeceğim arkadaşlar. Yani demirle tamir ediliyor. XP'miz de var zaten. Olmadı Nether'dan kasarım. Ne? Ben nereye gidiyorsam artık. Kasarım arkadaşlar. Dediğim gibi Iron Golem farmını videoda mı yapayım, video dışında mı yapayım? Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Yorumlarda videoda yapın derseniz videoda yaparım. Hiçbir şey demezseniz video dışı yaparım. Bir sonraki bölüm Iron Golem farmı olarak gelir. Dediğim gibi bu ev bu kadardı arkadaşlar. Daha geliştiririm ben bunu, içini falan güzelleştiririm. Halılarla süslerim, koltuklar koyarım, mobilya takımı falan koyarım. Bu ev bayağı bir güzel ev olur. Etrafı zaten bunun bahçesini daha güzelleştireceğim de toprağım yok. Video dışı şuralardaki bir adadan toprak kasar gelirim. Her neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.